Ya müşteriye bir şey olursa o zaman ne yapacağız?
Ya kötü kötü şeyler düşünme, biz bunun da üstesinden geliriz.
Hayatım ben motor ustasıyım. Ne anlarım hamur çırpmaktan.
Aman az yaptın Serkan ya.
Alize ben naz yapmıyorum. Kötü bir şey olsun istemiyorum sadece.
Ya bak tamam. Biz birlikte emek vererek bir şey yapıyoruz. Yani sonucunda ne kadar kötü bir şey olursa olsun benim kabulüm. Tamam mı?
İyi tamam.
E hadi o zaman hazır müşteri yokken halledelim şu pastayı.
Tamam ne yapıyoruz hadi.
Önce önlükle başlayacağız. Gel bakalım.
Adın başka, tadın başka, sığmıyorsun ele avuca, delisin sen. Dilerim ki benle yaşa, bildiklerin ezber değil, yenisin sen. Boşuna mı yaprak gibi rüzgarına kapıldım ben? Unutup kendimi bir divaneye takıldım ben. Ayağı eşikten dışarıda git gidersen, bu gönül senden çoktan razı, nasıl istersen. Delip geçen gözlerinle, söylenmemiş sözlerinle sırsın sen. Hiç oyunsuz, sorunsuz, ne bir eksik ne bir fazla canımsın sen. Boşuna mı yaprak gibi rüzgarına kapıldım ben? Unutup kendimi bir divaneye takıldım ben. Ayağı eşikten dışarıda git gidersen, bu gönül çoktan razı senden, nasıl istersen. Senden önce, senden sonra, iki ayrı devir, iki ayrı dünya.
Çıplak gözle görülüyor zaten Tuğçe.
Dur ya. Hiçbir detayını kaçırmamamız lazım Deniz.
Sen gerçek bir hastasın biliyorsun değil mi? Hastasın sen. Vallahi bak. Çıktı, çıktı.
Antilop sürüden ayrıldı.
Bravo. Telsizciliğe yepyeni bir soluk kattın Tuğçe.
Tut şunu. Tut bakayım şunları.
Ne yapıyorsun?
Tut, tut onları, tut onları.
Allah Allah.
Tut onları hep.
Kaç tane elim var benim?
Tut. Bana bak. Adamı sakın gözünden kaçırma. Ben şimdi pat diye karşısına çıkacağım, tamam mı? Aa! Ya ne yapıyorsun ya? Önüne baksana. Ne demek affedersiniz hanımefendi?
Affedersiniz hanımefendi.
Üzerimi karıştırdın, mahvettin burada, beni çamur ettin ya.
Hay aksi. İsterseniz telefonumu vereyim size.
Ha.
Kuru temizleme faturasını atarsınız.
Aa, bir de sapık. Ha öyle mi?
Ne?
Ha ben şimdi sana telefonumu vereceğim. Beni gecelerin körlerinde ansızın arayacaksın, taciz edeceksin öyle mi? Ay imdat, duyuyor musunuz ya?
Ne?
Burada bir sapık var ve benim numaramı istiyor.
Aa! Aa!
Duyuyor musunuz? Sapık var şu anda burada.
Hanımefendi rica ediyorum ama ne yapıyorsunuz?
Siz hep böyle misiniz?
Nasıl?
Haklı olsanız bile geri çekilen, sorunlardan kaçan.
Yani bilemedim şimdi.
Canım ben burada size çarptım. Bir kere bile beni suçlamadınız. Aa.
Hanımefendi derdiniz ne sizin?
Ah, özür dilerim. Uzman psikolog Tuğçe Soyun ben. Burada böyle sizinle çarpışınca hemen bir <laughs> sosyal deney yapayım dedim.
Size kolay gelsin.
İsminiz neydi acaba?
Bekir ben.
Bekir Bey, çok ciddi problemleriniz var.
Hadi ya.
Maalesef. Hem de 2 dakika içerisinde anlaşılacak kadar çok ciddi problemleriniz var.
Neyim varmış benim?
Ay bir kere sizin kendinize saygınız yok. Karşı tarafın sizi manipüle etmesi çok kolay. Sizde böyle çaresizce insanları memnun etme çabası var Bekir Bey. İnsanların sizi ezmesi çok kolay canım. Aa.
Anlıyorum. Bir ara baktırırım ben onlara. Sağ olun, iyi günler.
En son ne zaman istemediğiniz bir şeyi yapmaktan vazgeçtiğinizi hatırlıyor musunuz? Ya hatırlamıyorsunuz değil mi? Eminim size patronunuz da çok güveniyordur. Çünkü onu da çaresizce mutlu etmeye çalışıyorsunuz değil mi?
Aa, nereden bildiniz?
Ay canım bilmek benim işim. Ama isterseniz hemen size yardımcı olabilirim. Hemen bir saniyenizi alacağım. Hemen bir dakika. Hemen. <laughs> Ha. Hah. Buyurun beni arayın. Hemen bir seans yapalım. Ay, ama korkmayın. İlk seansımız ücretsiz olacak. Yani memnun kalmazsanız vazgeçersiniz ama size temin ediyorum ki benim ofisimden çıktığınız zaman bambaşka bir insan olacaksınız.
Beni hep eziyorlar değil mi?
Pizza gibi yoğuruyorlar sizi. Baklava hamuru gibi böyle böyle sizi açıyorlar Bekir Bey ve memnun kalmıyorlar. Ve tatmin olmuyorlar. İşte bu durumdan bıktıysanız, yani hamur değil mozzarella böyle fındık fıstık <laughs> olmak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Hemen beni arıyorsunuz canım, ne olacak?
Teşekkür ederim.
E o zaman iyi günler.
İyi günler.
Ay vallahi korkulur benden ha. Tuğçe Soyun. Maşallah kız. <laughs>
Dünya dönüyor ama benim etrafım.